Bak bu ablamız sosyal medyada sesini duyaran ablamız bu. Bak, he, söylemek ister misin bir şeyler?
Merhaba. Evet, e, söylemek istediğim çok şey var. Şu anda bu görüntüyü görmek o kadar vurucu ve mutlu verici bir durum ki anlatamam. Çok mutluyum, huzurluyum. Ailem emin ellere gidiyor, bunu biliyorum. Şu anda Türk orada onlara çok iyi bakacaklarını biliyorum ve babam iyileşerek geri dönecek. Ondan sonra bu e, süreçte öncelikle e, bize destek olan, bize yardım eden bütün e, öncelikle Sayın e, Cumhurbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, e, Sağlık Bakanımız
Fahrettin Koca.
Fahrettin Koca, ondan sonra bütün haber kurumları, U A I D Derneği, e, Eker Özer'e, Ezer Ökken'e, isimlerin aklımda tutmak çok zor.
Özer Eken'e. Önemli değil, önemli değil. Tabii tabii tabii.
Ondan sonra Diş, e, Dışişleri Bakanlığı ve e, Türk konsoloslarına bizi, bize ses, e, bizim sesimize ses olan e, Avrupalı Türkler hesabı, e, hepsine çok teşekkür ederim. İyi ki varlar. Onlar olmasaydı şu anda bu durumu şahit olmazdık. Bu yüzden çok mutluyum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bunu dile dökmek de çok zor. İyi ki hepsi var.
Aferin.
Allah hepsinden razı olsun. Bize destek ve güç oldu.
Herkese senden gurur duyuyor.